Avrupa'ya geldim. Birinci haftamda araba aldım.
Ağzıyla uçak çekmiş herif.
Şöyle göstereyim arabayı da.
Okay.
Milyonda bir yaşanan bir şey, leg press makinesi boş. Aa, ışıklar gitti. Markette mahsur kaldık. Elektrikler gitti.
Tamam. Başlıyoruz.
31 Aralık 2024. Yani son gün. 2024'ün son günü. Bugün yapılacak her etkinlik, her şey 2024'te yapılan son şey olacak. Yani az önce ben son kahvaltımı ettim. 2024'ün son kahvaltısıydı. Böyle beraber bir anı oluşturalım. Beraber yaşayalım bugünü. Çok geç kaldık ya. Her yer tıklım tıklım oluyor. Nereye gidersen git. Yani bir gün için bu kadar da olmaz ki ya. Sabahın 6'sında kalkmam gerekiyordu benim. Öncelikle spora gideceğim şimdi. Kış güneşi güzele vurulmuş. Sporda da kalabalık varmış. Uygulamadan baktım 200 kişi diyor. Yani 200 kişi ne demek? Bir de bugün ne günlerden? Salı. Salı günü bu ne kalabalık. Burada bir uygulama var. Yani bizim, şöyle göstereyim arabayı da. Normalde scooter kiralıyorsun ya. Köşe başından kiralıyorsun, kullanıyorsun. Sonra gidip yine bir yere bırakıyorsun. Aynı mantıkla araba kiralıyorsun. Bayağı basit bir sistem. Önümüzdeki günlerde ben de yapmayı düşünüyorum. Bir yerlere gitmek ihtiyacı olduğu zaman ya da marketten büyük bir alışveriş yapılması gerektiği zaman, işte ne bileyim litrelerce su almak gerektiğinde falan zor oluyor. Burada her köşe başında market yok. Taşıman gerekiyor. Uzak mesafede taşımak zor oluyor. Tramvaya bineceğim. Bir 7 durak kadar gideceğim. O da yaklaşık 10 dakikaya tekabül. 10-12 dakika falan ediyor. 10-12 dakika sonra da varmış olacağım. Hemen de zaten tramvay durağının önünde spor. Bir araba alamadık ya. Millet videolar çekiyor işte. <laughs> Avrupa'ya geldim. Birinci haftamda araba aldım. İşte Amerika'ya geldim. İkinci günümde araba aldım. Bu insanlar bu arabaları nasıl alıyor? Şimdi tramvaya gidiyorum. Tramvayda burada akbil sistemi yok. Mesela hangi kapıdan binersen bin fark etmez. İstediğin yerden binebiliyorsun tramvaya. Sonrasında da otur, takıl. Arada sırada kontrol oluyor. Yani tramvaya iki kişi biniyor. Bu binenler diyor ki çıkar göster. Çıkar göster biletini. Eğer o sırada biletin yoksa aktif olarak sana bir ceza kesiyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam 150 zloty civarı bir şey olması lazım. Zaten aylık baktığın zaman da aylık akbilde 160-170 zloty civarı. Neyse ışıklarda ışık.
Ama geldi. Şimdi buna bineyim. Arka taraflarda bir yere geçeyim hemen. Bu mikrofon da umarım iyidir. İlk kez test ediyorum. Çin'den aldım. Yani 150-200 lira falandı. Baktığın zaman bir döner alamazsın. Benim hesabım da bu şekilde. Gördüğüm bütün ürünleri döner endeksine göre yapıyorum. Eğer bir ürün dönerden ucuzsa çok mantıklıdır, alınır, denenir. Dönerden pahalıysa üzerine bir düşünmek lazım. Döner endeksi. Spor salonuna gelmiş bulunmaktayım. Buraya giriş için turnikeden geçerken uygulamadan bir barkod okutup geçiyorum. Milyonda bir yaşanan bir şey, leg press makinesi boş. Ve tabii ki de hemen çöktüm. İnanılmaz bir kalabalık var. Saat daha erken ama ona rağmen kalabalık var. Umarım bitirmemişlerdir ürünleri. Zaten çok bir şey almayacağım. Hani bir ekmek, bir limon, bir tavuk, o kadar. Bitti. İnanamıyorum, otoparkta park edecek yer yok. Neyse, bizde de araba yok şu an zaten. En kısa zamanda 2025'te bir araba sahibi oluruz. Apple'ın yeni çıkarttığı AirPods modelini, AirPods 4. Biraz heves etmiştim ona. 2025 bitmeden bir bakalım fiyatlarına. Bilmiyorum. Alınır mı alınmaz mı bir inceleyeyim. Burada da Media Expert diye bir mağaza var. Yani MediaMarkt'ın işte Polonya versiyonu diyebilirim. Şimdi buna bakacağım. İçeride fiyatlarını falan değerlendireceğim. Ya da ürün var mı onu bile bilmiyorum. Kulaklıklar burada. Bunlar büyük. Apple buradaymış. Gereksiz bir şekilde fiyat farkı var. Normalde MediaMarkt'a bakmıştım. Orada 600 zlotiydi. Burada 720 mi ne yazıyordu yani? Fazladan 100 zloty. Neden fazladan ekstra 100 zloty ödeyeyim ki? Şimdi bir hızlıca Rossmann ve H&M'e de bakacağım. Çünkü buralarda yılın son günleri çok indirim oluyor yani bayağı. Mesela bu kırmızı etiketli ürünlerde indirim var anlamına geliyor ama önemli olan sarı etiket bulmak. Sarı etikete denk gelirsen eğer mesela bunun gibi. Tabii çoktan bitirmişler burada ama inanılmaz bir indirim var anlamına geliyor. Yani yarı fiyatı ya da yani %100 indirim, %200 indirim, %300. Benim matematiğim pek iyi değil. Yüzde bu kadar hesap ya kaç oluyor o zaman? 0 zloty'ye düşmüş olmasın yanlış hesapla beraber. Mesela kırmızı etiket olanı bile çoktan bitirmişler. O yüzden böyle yerlere sabah erkenden gelmek gerekiyor. Yine de ben etrafa bakayım. Belki uygun fiyatlı bir şey bulurum.
Korktuğum başıma geldi. Gerçekten de kalabalık. Neyse ben alacağımı alayım hemen çıkayım. Ha, şey yok. Süpermarket arabası bile yok. Bitirmişler. Gidin belki kasanın orada alışverişini tamamlayanlar bırakmıştır. Oradan bulurum hemen. Neyse biri alışverişini tamamladı da alabildim. İlk durağımıza gidelim. Aa, ışıklar gitti. Elektrikler gitti. Aha, kasa error veriyor. Aa, zaten deli gibi kalabalık. Bir de kasalar durursa ha, var ya, burada bir kere bile böyle bir şey olmadı. Bir kere bile olmadı. Şimdi kamera açtım. Dedim böyle bir video çekeyim. Elektrikler gitti. Neyse ben buna bir başlık koyayım. Diyeyim ki markette mahsur kaldık. Elektrikler gitti. Markette mahsur kaldık diye başlık koyarım. <laughs> Neyse ben gideyim yine limonumu alayım ya. Aha, geldi ışıklar. Eğer kaldıysa tavuk al. Aha. Yine git geldi. Bizi manyak ettiler. Tavuğu bitirmişler. Vallahi her şey bitmiş. Böyle bir şey olamaz ya. Şaka gibi. Bir de paket olanlara bakayım. Ya tamamen nasıl sıfır olabilir ya? Tamamen sıfır. Vallahi hepsini bitirmişler. Yapacak bir şey yok. Çıkışa doğru gidelim. Bir de kendime meyve suyu bakayım. Sonra çıkışa gidelim yani. Yapacak hiçbir şey yok. Dzień dobry. Tak ma. Marketteki o uzunca sıranın ardından çıktım. Fakat ağır bir paket olmuş çünkü kola falan aldım. Eve taşımak biraz sıkıntı olurdu. Scooter'a bindim. Hemen 2 dakikada Zoom'da getirdim. Birazını da sırt çantama koydum. Öğle yemeği saati geldi. Karnım aç. Şu an yanımda bir şey yok. Claudia Hanım bir şey almış. Bakalım yemek getireceğim ben dedi. Onu bekliyorum. O gelsin de yiyelim. Claudia Hanım eve geldi. Pani Claudia. You said you bought something for lunch. What did you buy?
Çiğ köfte.
Çiğ köfte?
Mm-hmm. Yeah.
Why?
I don't know because I want it.
Öğle yemeği için çiğ köfte almış. Yani senenin son çiğ
I think it's 300.
Senenin son çiğ köftesi olacak çünkü hem senenin son çiğ köftesi olacak hem de yeni yılın ilk çiğ köftesi olacak.
I will try.
Çünkü iki ayrı paket almış. Bunlardan bir tanesini şimdi öğle yemek için, diğerini de yarın yemek için. Ben bu gürültüde konuşamayacağım zaten. En iyisi çiğ köfteyi yiyelim de sonra konuşmaya devam edelim.
Like that?
So this is what they give.
Yeah.
I think this is 300. This big like last time.
Okay.
I'm putting
What kind of Polish you are expert making lavash?
I'm putting correct or not?
Correct, correct. Amazing. Burada her yerde ayran bulunmadığı için yoğurdu French press'e ekliyorum. Üstüne tuz, su, karıştır, oluyor sana ayran. 300 IQ. İşte akşam yemeğini yiyip şehir merkezine doğru gideriz. Şehir merkezinde havai fişekler, kutlamalar falan olacak. Bir de onları görürüz. İşte onu da görelim, aradan çıksın. Sonra da işte dönüp uyuyacağız yani, ne yapalım. Yeni yıl kutlu olsun. Şehir merkezine havai fişekleri görmeye gitmeye çok üşendik. We will go to city center or not?
I don't know, up to you.
Tamam, galiba gitmeyeceğiz. Neyse, bir havai fişek görmemiş olduk ya. Artık önümüzdeki sene. Zaten yeni yıla sokakta girersen bütün sene sokakta geçer. O yüzden evde girmiş olmak daha mantıklı gibi durdu. Belki yarın bir bakarız şehir merkezine. O zaman herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı, güzel bir yıl diliyorum. Herkese iyi yıllar. Bütün dilekleriniz gerçek olsun.